Haydar Haydar.
<laughs> Korkma lan, ışıklar söndü. Dertli. Kitlensene Engin.
Kaşlarım fena ağrıdı ha.
Şş, Engin bir kitlensene. Bir kitlensene. Telefona bir kitlensene böyle. Şş, bir kitlen Engin. Engin gözleri böyle bir, bir büyüsene gözlerini. Büyüt. Gözlerini bir büyüt.
Oğlum hayırdır amına. Oğlum bizi mi tükürüyorsun dur lan.
<laughs> Gözlerini bir büyüt.
Bakayım. Gözlerim ağrıyor amına.
Büyüt bakayım. Büyüt bir bakayım. Bak kitledi oraya bak. Büyüt.
Bakayım büyütemiyorum ki amına.
Bak lan.
Hayırdır İsmail amına koyayım. Bizi mi tükürüyor? Sikerim ben amına.
Aslanım benim. Koçum benim.
Ben içeri.
Koçum. Ama yandı, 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 yandı.
Ya amına koydum, sabahtan beri vuruyorum, bir şey dedim mi ben sana?
Yandı, yandı.
Amına koydum. Yandı yandı diyor.
Çüz çüz. <laughs>